Bu sezon çoğu yaz dizisi reyting kurbanı olup final yaptı. Fakat yeni diziler de gelmeye devam ediyor. O dizilerden biri de Tuzak. Son olarak Kaderimin Oyunu dizisinde yer alan Akın Akınözü sürpriz bir isimle başrolü paylaşacak. TV8'de yayınlanacak Tuzak dizisine dair tüm detaylar. Son olarak konuk oyuncu olduğu Mahkum dizisindeki performansıyla farkını konuşturan usta aktör Talat Bulut ile son dizisi Kaderimin Oyunu'yla kariyerindeki yükselişini sürdüren Akın Akınözü aynı dizide buluştu. Acun Medya ve Fabrika Yapım'ın imza atacağı iddialı proje TV8'de seyirciyle buluşacak. Dizinin yönetmen koltuğunda başarılı isim Aytaç Çiçek oturacak. Tuzak'ın senaryosunu ise Eylem Can Polat yazıyor. Dizide Talat Bulut Aslan adında çok güçlü bir iş insanına hayat verecek. Röportajlarında role bir şey katacağıma inanırsam ve heyecan duyarsam kabul ederim diyen Akın Akınözü ise Tuzak'ta avukat Ozan karakteriyle seyirci karşısına çıkacak. Çekimleri Ağustos ayında başlayacak olan dizinin Ekim ayında yayında olması planlanıyor. Hazır birçok platonun bulunduğu ve dizi çekimleri için oldukça elverişli olan Beykoz Dizi Film Platosu Tuzak dizisi için kullanılacak. Tuzak dizisinin konusu ise İstanbul'da yaşayan bir iş insanının güzelliğiyle dikkat çeken bir kadın ile arasında yaşadığı gelgit ve avukatın bu olayları değiştirmesi olacak. Ozan karakterini canlandıracak Akın Akınözü 1990 yılında Ankara'da dünyaya geldi. TED Ankara Koleji Matematik Fen Bölümü mezunu olarak lise hayatını tamamladı. Uygulamalı matematik alanında da lisans eğitimi aldı. Üniversite hayatını bitirdikten sonra oyunculuğa yöneldi ve o yönde çalışmaya başladı. Akın Akınözü 2014 yılında Azrail sinema filmiyle kariyerine adım attı. Yardımcı karakter olan Akınözü, Gafur karakterini canlandırdı. 2015-2016 yıllarında ise Muhteşem Yüzyıl Kösem'de yine yardımcı karakter rolüyle İvan Ali karakterine hayat verdi. 2016 yılına geldiğinde ise ilk başrol deneyimini tattı. Arkadaşları İyidir adlı dizide Yunus Çağlayan karakterini canlandırdı. Show TV'de yayınlanan dizinin başrollerini Aslı Melisa Uzun, İdris Nebi Taşkan, Su Kutlu, Akın Akınözü ve Hayal Köseoğlu paylaştı. 2017-2018 yıllarında Aslan Alem dizisinde Murat Aslan karakterine hayat verdi. Yönetmenliğini Başak Soysal yaptı. Başrollerini Burcu Özberk, Ferdi Sancar, Benian Dönmez, Hakan Salınmış, Bora Akkaş gibi isimler paylaştı. 2018-2019 yılları arasında ise Payitaht Abdülhamit dizisinde Ömer karakterini oynadı. Akınözü diziye yardımcı karakter olarak katıldı. Dizinin yapımını Esfilm üstlendi. Yönetmenliğini Serdar Akar yaptı. Senaryosunu Uğur Uzunok kaleme aldı.
Tarihi kurgu türündeki dizi 24 Şubat 2017 tarihinde TRT1'de yayınlanmaya başladı. Burada Bülent İnal, Hakan Boyav, Bahadır Yenişehirlioğlu ve Vildan Atasever ile birlikte rol aldı. 2019 yılında ise Akın Akınözü oyunculuğunu resmen gözler önüne serdi. Hercai dizisiyle adını duyurdu. Marka haline geldi. Hercai Mia Yapım imzalı 15 Mart 2019 tarihinden itibaren ATV'de yayınlanmaya başladı. Yönetmen koltuğuna Ali İlhan oturdu. Senaryosunu ise Sema Ali Erol kaleme aldı. Aşk ve dram türündeki dizide Miran Aslanbey karakterine hayat veren Akın Akınözü burada Ebru Şahin ile birlikte başrolü paylaştı. Hercai dizisindeki başarısı ile tam 5 ödül kazandı. Bunlar 24. Altın Objektif Ödülleri, Drama Dizi Erkek Oyuncu, 6. Ayaklı Gazete Ödülleri En İyi Dizi Çifti, Nona TV Dizi Ödüllerinde En İyi Çift ve Esfanto Ödüllerinde En Yakışıklı Erkek Oyuncu ödüllerinin sahibi oldu. Tuzak dizisindeki başrolü canlandıracak Talat Bulut, 23 Mart 1956 tarihinde Sarıkamış, Kars'ta dünyaya geldi. Eğitimini Hacettepe Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünde sürdürürken ikinci sınıfta yarıda bıraktı. Talat Bulut sanat yaşamına 1975 yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Dimitrov adlı oyunda sahneye çıkarak başladı. Uzun süre Ankara Sanat Tiyatrosu bünyesinde çalışan sanatçı Türkan Şoray'ın teşvikiyle kamera karşısına geçerek Hazal filmiyle sinemaya adım attı. Bir dönem Türk sinemasının üretkenliğinin azaldığı süreçte etkinliklerine ara verdi. Kaliteli filmlerde oynamayı tercih eden Bulut, halen sinema ve dizi filmlerinde rol almanın yanı sıra seslendirme çalışmaları da yapıyor. Geniş izleyici kitlesiyle tanışmasına neden olan film Manisa Tarzan oldu. 2018 yılında Fox'ta yayınlanmaya başlayan Yasak Elma dizisinde başrol karakteri olan Halit Argun'u canlandırdı. Dizide Eda Ece ve Şevval Sam ile başrolü paylaştı. 2020 yılında ise senaryo gereği diziden ölerek ayrıldı. En son Mahkum dizisine konuk oyuncu olarak katıldı. MF Yapım imzalı dizinin ilk bölümü 14 Aralık 2021 tarihinde yayınlandı. Aksiyon ve dram türündeki dizi izleyici tarafından oldukça beğenildi. Başrollerinde İsmail Hacıoğlu, Onur Tuna, Melike İpek Yalova ve Hayal Köseoğlu rol aldı.